Cümleten selam aleyküm. Videomuza denk gelen, seyreden abilerimizin ellerine sağlık, gözlerine sağlık, beğenileri, yorumları için. Türkiye'den seyreden abilerimizin hepsine selam, sevgi, saygılarımla. Yabancı ülkeden seyreden abilerimize selam, sevgi, saygılarımla. Dayı niye direkt elinize sağlık dedim? Bizi altı yüz yetmiş altıya ulaştırdınız takipçi olarak. Hepinizin gerçekten eline, koluna sağlık. Arada açılmasın dedim, bir kısa video atayım dedim. Saygılarımı sunmak için. İnşallah kabul edersiniz. Özellikle bu hafta İlhan Cengiz abim. Abi sana saygım sonsuz. Çok teşekkür ederim. Abim kendi ailesinden hemen anında üç kişiyi abone etmiş. Sayımızı arttırmış. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin dayı. İnşallah. Böyle abilerimizin bize destek çıkması bizi de umutlandırıyor, bizi de gururlandırıyor, bizi de mutlu ediyor. Tüm abilerimize, tüm seyreden abilerimize saygılarımla, herkese ayrı ayrı saygılarımla çok teşekkür ederim. Dayıcığım ne yapık? Vallahi işte bugün pazar. Biraz evvel çıktım. Hava da çok sıcak. İşte kırkıkları bıraktım. Geziyorlar, dolanıyorlar. Yeme de pek bakmıyorlar artık. Şu ilk tuttuğumuz kuyruğu düzelen gümüş kuyruk. Vallahi ötmeye çabalıyor dayı. Şu belirsiz de şu kuyruğu büyük olan bu ötüyü. Aşurafımı artık içeriye aldım dayı. Dişisiyle beraber içeri girip çıkmayı da öğrensin. Çünkü bu kuş iki üç ay yabanlardan yaşadı. Yuvayı da bilsin diye. Şu yavrumuz da sağa sola vuruyor da daha belli değil. Daha ötmedi. Artık öterse de nasip kısmet. Şeyimiz güzelleşti maşallah. Üstündeki kir pas gitti. Daha şimdi pekte tüyleri de değişir. Çok kaliteli olur. Opalımız. Fıstık gibi oldu maşallah. Yavrular şu geldiğinde çok ederdi. Şimdi azıcık toparlandı. Şu rafım da çok ederdi dayı. Ama maşallah iyi oldu. Yani artık daha dik duruyor. Yemememe kaçıyor. Nerede o? Dayı hele ya. Konifliden böyle yavrum çıkar ya. Küçük <laughs> sandalye kadar boyu var maşallah. Daha iki aylık hayvan. Daha bu büyürse pekmek geliştirirse boyu ne kadar olur bilmiyorum maşallah. Hele bak hak. Zaten artık genderin yumurtasını kullanmayayım. Genderin altına dayı. Ha şu da maşallah rafım. Bunu da artık bu sene içeri aldık. Daha çıktı bunlara.
Rafıma bunların altına da şeyi koydum. Hollanda'nın yavrusunu koydum. E, yumurtasını. Hele bak şu yavru güzel çıktı. Maşallah. Döşü aynalı gibi, gerdanlı gibi dayı. Şu kolye takmış gibi. Çok güzel duruyor döşü. İnşallah büyüdüğünde durur. Ee, yüzü, burnu, murnu uzun yanı. Öyle şey değil. Kısa tipte değil, ufak değil. Oh yan geli yatıyorlar da. İyiler, içiler maşallah. Yatıyorlar. Yemlerini verik, sularını verik, neydik? Hele bunlar da bu sene baksınlar da dayı buna. Gerisi nasip kısmet inşallah. Gerçekten arayı çok uzatmayayım diye böyle kısa kısa videolar atayım. Çok da heyecanlı değilse de dayı acı idare edin rafım. Ufak tefek ay şu yazı atlatak inşallah. Feke çok kaliteli çıkar, çok güzel çıkarık. Bugün ayın yirmi ikisi herhalde. on on beş güne de dayı yollarım acı biraz yavrularımız var, gariplerimiz var. Erken yollarım olmazsa. Karışma yapmayık, bir şey etmeyik dayı. İşten gelik vakit geçsin hepsi. Neydek? O kara kişbirin neyi pişmesi lazım. Hollanda'ya hemen yarım saat dışarı çıkarayım, dişi biraz şeydik. Kovalayınca uçmak isteyik, havada da acık. Sıcak. Dövünür mövünür çüt. Arkada var kuşçu, yanda var kuşçu. Şu binanın arkasında var. Onlara düşürüp de heder etmeyek dayı. Aşele. Şu kara alacağımız maşallah. Bu sene en güzel tuttuklarımızdan biri. Kuşun içine çok yakışıyor. Çok da kibar kendi de maşallah, hele bak. He dayı acı seyrederken size zahmet dayı şeydin ya acı. Rafım. Takip alacağınız kişiler varsa bize yardımcı olun dayı. He size zahmet. Diyorum ilk defa denk düştüm dayı. Bütün kuşlar kırkık. Şu karalaca üçerin dörderin üzerine kaldı ya, tuhaf bir şey. Neredeyse kanadı doldu. Erken fekledi. Halbuki geçen sene de feki güzeliydi. Yani o bir iki yeleniyorsa herif pekten çıkmış olacak. Çok çabuk attı, bir de hızlı çıkarttı kanatlarını. Yani ilk defa denk düştüm. Hele bakak. Bunda bir bildiği vardır. Acele edip uçmak mı istiyor? Ne gideceği bir yerim var ola bilmiyorum ki rafım. Hele nasip kısmet dayı ne olacaksa onu da görürük. Bir sizden iyi olmasın arkadaşım var. Öyle çok da kuşçu arkadaşım yok da rafım. Aşu kara kuyruğu bana verdi dayım. Hiç ağzının tadı yok rafımın. Öyle kıssadan da kırmayı. Acı Derviş Ali isteği dayı. Şu balon kırmızı gümüş kuyruğu isteği. Rafık onun arkasındaki sarı gümüş şeyi sarı gümüş gölgesini isteği. Opalı isteği.
Üç tane daha vardı. Nerede onlar? He kırmızı şamı isteği yukarıda. He acelin değerse gök unu fil de verdi. Kendi uzakta bir yerde bağ gibi bir yerde besleyik. Besleyecekmiş. Kuştan uğraştığını da tam bilmeyeyim de. Var mı yok mu ile gidip gelmem. Çoktandır da görmeyeyim. Acı ara sıra da videoma bakıyor. Ben aradı. Acı Rafık gelin de dedi. Gene değil parası da neyse değil. Şu gövgümüş kuyruğu. Acı elvan kuş besleyiciymiş de. E ben dedim daha yorum benimki de o zaman şey olsun. İşte bir alaca aşı ufak. Aşı ufak kalsın. Balina kalsın. Yani zaten çoluk çocuk kuşçusuyuk dedim. Yani bizde kuş kalmasın. Bari isteyin uçanlarımı isteme. Sorayım uçanlarımı sorma. Hele dayı şu istediği kuşa bak. Sarı gümüş kuyruk giysi. Hele bak dayı. Kırmızı müsevet. Göv gümüş kuyruk. He kara gümüş kuyruğu soruyor. Kara kuyruk. La ben dedim diyorum sarı merde, sarı merdirin boyu kısaymış dayı. He daha ağam onu da seçici. Ben dedim dayı ben garipçi değilim bir şey değilim. Ben kuş muş satmayayım. Ben fabrikadan geleyim. Geldikten sonra acı bir iki saat oyalanacak bir damım var çok şükür. Gün olur inşallah onda güzel bir şey yaparız. O da nasip kısmet. Acı bazen her şey maddiyata dayanıyor. Kısmet bir gün maddiyat düzene biner. İnşallah burayı bir kat yaparım. İnşallah nasip kısmet. He dayı ben kuşçu değilim. Kuşlar da pek anlamıyorum ya Rafık. He acı onları bana verdi. Tamam dedim dayı isteysen dedim gel otur rafıma. Damın gibi dedim ya Rafık sen hoşuna gideni senin damına yakışana zaten benim damıma yakışmıyor. Boş ver dedim. Biz kuşçu muyuk? Kahveye bile gidip gelmeyik dedim Rafım dedim. Sen dedim içinden bak hoşuna giden şöyle on beş yirmi tane benim damda bir boksörlük dediğimiz ufak tefekler uçmayanlar kalırsa bana yeter. Ben gümüş kuyruğu neyniyim? Bana yakışmaz. Kara kuyruğu neyniyim? Müsaiti neyniyim? Opali neyniyim? Şamiyi neyniyim? Değil mi? Ya biraz insan rafı yani bir kuşçudan arkadaşsa veya damına gittiyse konuşurken bile karşıyı incitmemeye çalışır. İstediği kuşlara bakayım şöyle. Kuşun içinde güzel güzel görünenler ya bizim damımıza yakışmıyor ya da acı biraz maddi durumu bizi şey mi görüyor? Anlamadım ki. Dedim Rafım lazımsa gidersin kuşçu kahvesine oturursun. Hoşuna gidenin zaten belli bir fiyatı var. Bunların belli bir fiyatı yok. Ben kuşuma fiyat biçmem. Niye? Ben satıcı değilim dahi. İstersen ben de yanında gelirim Rafım dedim.
Bakarık, seçerik, alırık. Götürürsün damına koyarsın. Yavrulatısın, yavrulat. Uçuruyorsun, uçur. Benim damda gördüğün üç tane, beş tane, on tane güzel kuş var. Onu vereyim de ben niye çıkayım? Bunlara niye yem atayım dayı? Daha e, bir ton dün yem geldi valla. Bir ton bunlar için yem aldım. E ben bu yemi şu yavru göv için aldımsa, öbür yavru, şu dişi göv için aldımsa, öbür dişiler ufak kuşlar için aldımsa. Neyneyim dayı bir ton yemi? Aman rafım. İyileri seçip vermeliymişim. He. Esas diyecektim rafım gel sen seç, hediye olsun hepsi. Paraya ne gerek var ki? Zaten biz geleni tutuyoruz. Kahveye gidecek halimiz yok. Ama böyle daha işte. Bazen böyle evine misafir çağırasın gelmeyi ya. Sizden iyi olmasın. Bir iki tane sevdiğim dostum var gelir. Özellikle bizim fabrikada çalışan bir el dayım var. Benden yaşça küçük de dayı derim. Çok severim. Kardeşim gibi. Gel adam şurada oturur. Çayını içer. Söyleme sahip. Kuşuna bakar. Bir iki saat dalgasını tutar. Aa gideyim dayı der. İşi gücü rast gelsin der. Güle güle gider. Ulan bazısı da. Oğlum rafım bilmeyeyim bize mi yakışmıyor acaba? Hakikaten dayıyla bir yorumlara yazarsanız iyi kuş bize yakışmıyor mu neydi? Bilmiyorum ki. Olur ne diyeceğim. Şunu da sordu. Daha rafım. Ben dedim dayı bu Antep'in neresinde olursun aşağı gelir diyeyim de. Olsun dayı de yavru yatarım kendim de yavru. <laughs> Dayı. Lan ne bileyim dayı yorum. Vallahi vallahi. He ya. Olsun dayı değil. Onu da yavru yatarmış. Ne kimsenin kuşunda gözümüz var. Allah etmesin. Ne de bizim kuşumuzda gözler olsun dayı. Ne edek? Kurban olduğum Allah bir şey nasip etti. Üç beş tane adamda vakit geçirik, zamanımız geçik. Allah onu da elimizden almasın inşallah. Olmayanlara da on kat güzelini nasip etsin inşallah. İnşallah. Amin. Onun için değil mi dayı? Hakikaten kuşçunun damına gitmem. Ağzımız durmaz, adam bir tutsa olur, bir şey olur, kaçak olur. Şu güzel derik utanırım sonra. Yok dayı, gereği yok. En güzel dam kendinin tamı. Kara dost en güzel kuş senin kuşun dayı. En iyisi böyle. Emrafım, şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizin eline sağlık. Sizi çok da rahatsız etmeyin. Bizi takip eden bütün abilerimize veya videomuza denk gelen herkese sonsuz saygılarımı sunayım dayı. Cümleten iyi akşamlar.